Özel bir şarkı var, muhayyer şarkı. Bu kez bu şarkının sözleri de, müziği de sanatçımız, şefimiz, bestekarımız Yılmaz Yüksel'e ait. Mehmet Yumrukaya seslendirecek özel bir şarkı dedim çünkü Manisa'ya özel, ilk kez sanıyorum seslendirilecek.
Programın başındaki konuşmamı yaparken bunu sona bıraktık. Hocamızla 5 yıldır Manisa Musiki Derneği faaliyetlerini götürmeye çalışıyoruz. Hocamız Manisa'dan ve Manisalılardan o kadar etkilenmiş ki ilk defa bu programda söylenmek üzere Manisa şarkısını hem sözlerini yazmış hem bestesini yapmış. Rica edelim program sunucumuz sözlerini okusun. Sonra da ben şarkısını söylemeye çalışayım izninizle efendim.
Ne zaman ki gönlüm bir güzellik tanısa, düşer aklıma benim hemen güzel Manisa. Bereket tanrısı buradan geçmiş, bolluk için sanki burayı seçmiş. Şehzadeler pınarlardan su içmiş. Ne zaman ki gönlüm bir güzellik tanısa, düşer aklıma benim güzel Manisa. Güzel kızlar ceylan gibi gezinir. Duyguları gözlerinden sezilir. Bakışlardan ne yürekler ezilir. Ne zaman ki gönlüm bir güzellik tanısa, düşer aklıma benim güzel Manisa.
Efendim program repertuarının arkasında şarkının sözleri var. Tabii ki katılım bekliyoruz. Ben hocamıza sizden bir alkış daha rica ediyorum efendim.
Efendim bu şiir ve beste benden Manisalılara Cumhuriyet Bayramı hediyesidir. Evet. Sağ olun efendim.
Ve muhayyer şarkıya geçmeden önce kanun taksimini Tamer Mutaf'tan dinliyoruz efendim.
Ne zaman ki gönlüm bir güzellik tanısa, ne zaman ki gönlüm bir güzellik tanısa, düşer aklıma benim hemen güzel Manisa. Düşer aklıma benim hemen güzel Manisa. Bereket tanrısı buradan geçmiş, bolluk için sanki burayı seçmiş. Şehzadeler pınarlardan su içmiş. Ne zaman ki gönlüm bir güzellik tanısa, ne zaman ki gönlüm bir güzellik tanısa, düşer aklıma benim hemen güzel Manisa, düşer aklıma benim hemen güzel Manisa. Güzel kızlar ceylan gibi gezinir, duyguları gözlerinden sezilir. Bakışlardan ne yürekler ezilir. Ne zaman ki gönlüm bir güzellik tanısa, ne zaman ki gönlüm bir güzellik tanısa, düşer aklıma benim hemen güzel Manisa. Düşer aklıma benim hemen güzel Manisa. Manisa, Manisa. Şarkının sözlerini beğendiğinizi umuyorum ama şarkıyı da beğendiğinizi tahmin ediyoruz. Manisa için, sanıyorum Manisa için bundan böyle dudaklardan düşmeyecek, kulaklardan silinmeyecek bir şarkı olmuştur diye düşünüyorum. Tekrar tekrar Yılmaz Yüksel hocamıza teşekkürler ediyoruz huzurlarınızda efendim. Sayın Valim, teşekkürler ediyoruz efendim hocamıza.